Türkiye'nin en iyi iddaa bilir kanalı.
İlk maçımız altı yüz yetmiş altı kodlu mücadele, ee, Yunanistan Ligi'nden.
Şanslı oluyor.
Dediğim gibi e, sakat takip etmeye çalışıyoruz. Her ne kadar izleyemesek de zaten oldukça düşük gördüğünüz gibi.
Oranı
Craiova kendi evinde oldukça etkili. Jönköping takımı de bir şeyler yapmaya çalışacak.
Şükrü Öğütlü ile İddaabilir T V.
Evet sevgili bahis severler. Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir T V'ye hoş geldiniz. Hepinize iyi haftalar diliyorum. yirmi iki Ekim Pazartesi gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Her zaman dediğimiz gibi Cuma ve Pazartesileri çok fazla sürpriz çıkar. O yüzden iddaa yapmayın mümkünse. İlla da yapacaksanız üç beş lira çerezlik yapın, heyecan olsun diye. Tanıtım videomuzu izlemeyen varsa lütfen şuradan eski abonelerden de yeni aboneler de mutlaka izlesinler. Önemli uyarılar, bilgilendirmeler ve taktikler var orada. Ve hala İzlemediyseniz dünkü videomuzu, pazar videomuzu, yirmi bir Ekim pazar videosunun da ilk beş dakikasını mutlaka izleyin. Orada çok önemli bilgiler verdim. Dolandırıcılara karşı yeni uyarılar, bilgilendirmeler yaptım. İlk beş dakika izleseniz yeterli. Videonun tamamını izlemeyin. Sizler için faydası olacaktır ve yayın insanlara, yayın. Ne kadar çok insana ulaşabilirsek bu konuda dolandırıcılıkla ilgili o kadar iyi arkadaşlar. O bir beş dakika izlerseniz anlayacaksınız zaten. Hemen nasıl yayacağız diyorsanız da sağ üstte telefondan izliyorsanız üç tane nokta var, oraya tıklayın.
Nasıl yayacağız diyorsanız da sağdaki üç noktayı
Orada paylaş diye bir şey var. Oradan WhatsApp'ta, Facebook'ta, Twitter'da, bütün sosyal medyada nerede paylaşabiliyorsanız paylaşın.
WhatsApp'ta.
Herkes onar tane kişiye gönderse, abone falan istemiyorum, abone olmasınlar, gelsinler, dinlesinler. Dolandırıcılara karşı insanları bilgilendirelim. Bir kişi bir kişidir. O yayar beş kişiye, on kişiye. Zaten orada da seslenmiştim. O arkadaşlarım da yardımcı olacaktır bu konuda sizlere ve bizlere. İlk maçımıza geçelim hemen. Naçizane fikirlerimizi verelim. Siz de ona göre değerlendirin. Kuponuza çok fazla maç koymadan illa oynayacaksanız ufak çerezlik bir şeyler yaparsınız. İlk maçımız sekiz yüz altmış bir kodlu mücadele Yunanistan Ligi'nde saat on dokuzda başlayacak mücadele. E, Atromitos kendi evinde Asteras Tripolis'i konuk edecek. Pek fazla değindiğim bir lig değildir Yunan Ligi ama e, bu iki takımın e, ilginç, yani ilginç özellikleri derken klasik özellikleri var. Mesela Atromitos takımı ile Asteras Tripolis takımı arasında oynanan son altı mücadele, son iki üç yıldaki son altı mücadele bir sıfır bitmiş arkadaşlar. Böyle bir istatistik var. Atromitos ikinci sırada şu an ligde, gayet iyi performansı. Defans yapıp bir tane ya da iki tane sıkıştırıp maçları kazanabiliyor. Asteras takımı zaten deplasmanda beş maçtır kazanamıyor. Üçünde gol, ikisinde gol bile atamamış. Ve bu maça çıkarken çok önemli bir defans oyuncusundan da yoksun. Kırmızı kart cezalısı E, bu maçtaki tercihlerimizi ben alt olarak tercih edeceğim. Tabii iki buçuk alt bir sıfır ya da iki sıfır ev sahibi kazanacaktır diye düşünüyorum. Sağlam bahis bir buçuk, e, iki buçuk alttır. Onun dışında e, zor da olsa ev sahibi takım bir sıfır iki sıfır kazanacaktır diye düşünüyorum. bir yetmiş beş orandan alternatif kuponlarınızı da ev sahibi galibiyetinde değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız yüz doksan sekiz kodlu mücadele. Türkiye'de saat yirmide başlayacak. Trabzonspor kendi evinde Büyükşehir Belediye Erzurumspor'u konuk edecek. Trabzonspor yavaş yavaş temposunu buldu. Zaten kendi evinde seyircisi önünde daha etkili oynuyor. Erzurumspor'un burada e, Trabzonspor'a kafa tutabileceğini sanmıyorum ama onların da oyunu çirkinleştirmeyen bir yapısı var. E, kapanıp da böyle e, full defans yapacağını sanmıyorum. Trabzonspor'un defansif açıklarını değerlendirecektir. Onlar da e, gollere eşlik edeceklerdir. Trabzon iki takımda da herhangi bir sakat cezalı yok. Trabzonspor'un galip geleceğini düşünüyorum. bir otuz orandan bu değerlendirilebileceği gibi bir kırk beş orandan üst tercihi de değerlendirilmeli diye düşünüyorum ben naçizane. Bir sonraki maçımız sekiz yüz altmış beş kodlu mücadele. Danimarka Ligi'nden Brøndby kendi evinde Odense'yi konuk edecek. E, Brøndby'de bir dönem düşüşe geçmişti ama daha sonra tekrar toparlanmayı bildi ama yine de dengesiz sonuçlar alabiliyor. Bu iki takımın aralarında oynadıkları mücadelelerde Brøndby'nin genel bir üstünlüğü var ama şu anki performanslarında Odense'nin performansının daha iyi olduğunu görüyoruz. Şöyle bir baktığımız zaman orta sahada önemli bir ismi e, sakat. Odense takımının e, ev sahibi takımında da yine orta sahada önemli bir isim sakat ama yine de bu birer gol çıkmasına engel olmayacaktır diye düşünüyorum. Bu maçta iki takımdan da birer gol bekliyorum en az. Oran düşük ama karşılıklı gol var. Bu maç için en sağlam tercih olacaktır diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız sekiz yüz altmış yedi kodlu mücadele. İsveç ikinci liginde Varbergs kendi evinde Frey takımını konuk edecek. Bu mücadelede birbirine yakın iki e, performansı birbirine yakın, hemen hemen aynı kalibrede iki takım mücadele edecek. Tabii ev sahibi olmanın avantajıyla Varbergs bir adım önde görünse de Frey takımı iyi mücadele eden, içeride dışarıda en azından yenilse de goller bulabilen bir takım. İki takımın da attığı yediği gol veya puanları birbirine denk, hatta puanları aynı. O yüzden bu mücadele yine zevkli, tempolu, iki takım da birbirine gol atacağı bir mücadele düşünüyorum ben. Ev sahibinde bir şey yok ama deplasman takımının defansında bir tane sarı kart cezalısı var. Önemli bir futbolcu. E, karşılıklı gol var. İlk tercihimiz olabilir. Bir kırk orandan yine bir tık daha risk alınarak üst tercihi e, kullanılabilir. bir elli beş orandan ev sahibine yakın bir maç ama dediğim gibi gollere gitmek daha sağlam gibi görünüyor. Bir sonraki maçımız yüz kırk yedi kodlu mücadele. Akşam saat dokuz buçukta oynanacak İtalya Ligi'nde Sampdoria kendi evinde e, Sassuolo'yu konuk edecek. Sassuolo'da e, iyi bir ivmesi vardı. Haddini bilerek oynuyordu ama en son Milan maçında biraz e, ayarı kaçırdılar. Çok açıldılar. dört bir gibi sanırım bir mağlup oldular. Hemen bakayım emin olmak için.
Bir anda çünkü yüzlerce maça bakınca unutabiliyor insan. Evet, Milan dört bir galip gelmişti o mücadelede. Daha sonra Napoli'ye gol atamadan iki sıfır kaybettiler. Sampdoria'da üç maçtır yenilmiyor. Cagliari deplasmanından sıfır sıfırla döndükten sonra Spal'i yendi kendi evinde ve Atalanta'yı deplasmanda bir sıfır yenme başarısı gösterdi. Kendi evinde yine bir adım önde. Sassuolo'da kırmızı kart cezalısı defansın en önemli isimlerinden Rogerio. Onun dışında orta sahada Boateng'in şüpheli göründüğünü söyleyelim. Bu mücadelede e, dediğim gibi Sassuolo gol de atabilir ama karşılaşmanın bence ideal tercihi iki üç gol olacaktır. bir bir de bitse, Sampdoria iki bir de yense içine alıyor sonuçta. Maçın dört altıya falan üç buçuk üstüne gideceğini sanmıyorum ben. Hele de iki üç gol oranı bir doksan alternatif kuponlarda en azından değerlendirilebilir. Sampdoria zorlansa da dediğim gibi iki sıfır iki bir kazanacaktır diye düşünüyorum. bir seksen beş orandan onun galibiyeti de düşünülebilir ama iki üç gol daha ideal bence. Çünkü bir birlik sürprizi, yani bir birlik bir beraberliği bile kapsıyor. Bir sonraki maçımız sekiz yüz yetmiş iki kodlu mücadele. Almanya ikinci Liginden Duisburg kendi evinde Saint Pauli'yi konuk edecek. Son performanslarına baktığımızda, ligdeki durumlarına baktığımızda Saint Pauli takımı tabii her yönden üstün durumda şu anda. beşinci sırada yer alıyor. Duisburg takımı on altıncı sırada yer alıyor. Ee, Saint Pauli takımı dört maçtır yenilmiyor. Bir beraberliği, üç galibiyeti var ama ev sahibi takım bu dört maçta iki mağlubiyet, bir beraberlik yaşamış. En son Köln'ü deplasmanda yenerek bir sürpriz yapmış. İki takımda da sakat cezalı önemli bir şey yok. Saint Pauli'nin ben burada yenilmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki çifte şans bir otuz beş oranıyla tercih edilebilir. Onun dışında gollerin yine bir bir iki bir çerçevesinde kalacağı için mücadele iki üç gol önereceğim gollere gidecek olan arkadaşlara. Son iki maçımız kaldı. sekiz yüz yetmiş üç kodlu mücadele Fransa ikinci Liginden yirmi bir kırk beşte başlayacak. Lens kendi evinde Ajaccio'yu konuk edecek. Lens de kendi evinde iyi oynayabilen bir ekip. Ee, burada Ajaccio'nun çok bir şansı olduğunu sanmıyorum. Ben Lens ikinci sırada zaten liderliğe oynuyor. Ee, şöyle bir baktığımız zaman son performansları da bize fikir verecektir. dört maçtır galip gelemeyen bir Ajaccio var. Sadece Clermont deplasmanında bir beraberlik çıkardılar. üç mağlubiyetleri var. Lens ise son beş maçında galip gelip, üçünde galip gelip ikisinde berabere kalmıştı. Ee, ev sahibi takımda önemli bir sakat cezalı yok ama deplasman takımında defansın önemli isimlerinden biri sarı kart cezalısı. Orta sahada iki önemli ismi sarı kart ve kırmızı kart cezalısı. Bir de en golcü forvetleri sarı kart cezalısı. Daha ne olsun yani bu maç için bütün veriler ortada. Zaten oranda bir yirmi beş Lens'in galip geleceğini düşünüyorum ben. Ayrıca deplasman takımından gol beklemediğim için gollere gidecek arkadaşlara önerim iki üç gol olacaktır. Lens'in iki sıfır üç sıfır kazanacağını düşünüyorum. Bu da ayrı bir alternatif, bir seksen orandan handikaplı bir deneyenlere de lafım yok. Dediğim gibi handikaplı da gelebilir. Bir sonraki maçımız yüz kırk sekiz kodlu mücadele İngiltere Premier Lig'den yine zevkli geçmeye aday bir mücadele. Arsenal kendi evinde Leicester City'yi konuk edecek. Arsenal e, iyi oynamaya başladı. Özellikle kendi evinde zaten tehlikeli bir ekip. Kolay gol yeme alışkanlıkları da var. E, Leicester'da bunu değerlendirebilecek bir takım. Zaten son mücadelelerinde e, üç bir Leicester yenmişti. Ondan önce Arsenal kendi evinde dört üç yenmişti. Maç yedi artıya kadar gitmişti.
Şöyle bir baktığımız zaman Wes Morgan kırmızı kart cezalısı, Leicester'ın defansında önemli bir isim. E, onun dışında orta sahadan bir isim sakat görünüyor. Arsenal'i etkileyecek. İşte Petr Cech şüpheli görünüyor, oynayabilir. Sokratis Papastathopoulos şüpheli görünüyor defansın önemli isimlerinden ama dediğim gibi Arsenal kendi sahasında gol de yer, gol de atar diye düşünüyorum. bir kırk orandan karşılıklı gol var değerlendirileceği gibi benim tercihim üst olacaktır. Ee, ilk tercihim bir otuz beş orandan, Arsenal galibiyeti de bir otuz beş, üst tercihi de bir otuz beş, üst veya bir arasında seçimlerinizi yapabilirsiniz. Siz de bir incelersiniz. Ve gecenin son mücadelesi İspanya birinci Ligi'nden La Liga'dan saat yirmi ikide oynanacak Real Sociedad mücadelesi, kendi evinde Girona'yı konuk edecek. Kodu yüz kırk dokuz. Real Sociedad da kendi evinde iyi oynayabilen bir ekip. Hatta en son bu iki takımın arasında Nisan ayında oynanan geçen sene mücadelede Sociedad beş sıfır kazanmıştı. Şu anda da Girona'ya göre gayet iyi durumda ligde. En son Bilbao deplasmanından üç bir ile dönmüştü. Ee, Girona son dört maçtır galibiyete hasret, iki beraberliği, iki mağlubiyeti var. Ee, Giro, Sociedad tabii ki kendi evinde şanslı ama Girona'nın da e, hızlı atağa çıkma özelliği var. Önemli bir sakatı, orta sahada bir sakatı var deplasman takımının ama ev sahibinde şöyle bir şey var. Deplasmanın en önemli şeyi, defansın en önemli iki isimlerin iki ismi, biri sakat, biri kırmızı kart cezalısı. Orta sahada yine önemli bir isim sakat. Girona bunları değerlendirebilecek tehlikeli bir takım diye düşünüyorum. Ben burada gol atacaktır. Ee, Real Sociedad'da, Girona'da birer gol atacaktır diye düşünüyorum bu mücadelede. Çünkü Sociedad'ın da defansı hata yapıyor bu sene çok. Ee, karşılıklı gol var değerlendirebileceğimiz bir tercih gibi geliyor bana. E, Girona çünkü yenildiği maçlarda da gol atmış bir ekip. Real Betis'e sadece gol atamamıştı. Son dört mücadelesinden birinde gol bulamamıştı. bir elli beş oranıyla karşılıklı gol var değerlendirilebilir. Sociedad'da oynayacakları lafım yok ama dediğim gibi ben sadece tek tercih vereceğim karşılıklı gol var olarak. Ee, dediğim gibi arkadaşlar pazar videomuzun yirmi bir Ekim pazar videomuzun ilk beş dakikasını izlemenizi önemli rica ediyoruz. Buraya kadar da bir like yapmadıysanız bir like yaparsanız ve kanala şuradan abone olup bir de zil işaretine basarsanız videolar yüklendikçe sizlere de bildirim gelir. Bir de şuradaki videoları incelerseniz güzel e, videolar var, yararlı videolar var. İzlerseniz seviniriz. Hepinize bol şanslar diliyorum. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar para basın. Hoşçakalın. Şampiyonlar Ligi'nde görüşmek üzere hafta içinde.